Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, saatte şu anda 4:45 tam olarak. Biz hazırlandık, şimdi havaalanına gidiyoruz. Gerçi başlıktan görmüşsünüzdür ama hani söylediğim seyahat yurt dışına seyahatti. Roma'ya gidiyoruz. 3 gece 4 günlük bir tatil ayarladık kendimize. Bizim böyle yeşil pasaportlarımız çıktı. Böyle artık vize sıkıntımız yok çok şükür. O yüzden bunu böyle bir yurt dışı seyahatiyle başlamak istedik. İlk de benim hep istediğim, hayalim olan Roma ile başladık. Sonrası da gelir inşallah. Heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Şimdi bavullarımız hazır. Arabayla gideceğiz. Arabayı Sabiha Gökçen'de, Sabiha oradan uçuyoruz yani. Arabayı orada bırakıp, otoparkta bırakıp gideceğiz.
Servise gideceğiz.
Nasıl ya?
Servise gideceğiz.
Ha, o yakın var değil mi?
Servis. Yakın yakın.
Ring gibi galiba.
Ring, evet.
Sitesinde öyle yazıyordu. WhatsApp'tan da yazdık. O şekilde bilgi verdiler. Arabayı otoparka bırakıp yakın bir yerde her 15 dakikada bir ring varmış. Oradan gitmeyi planlıyoruz. Bakalım, ilk defa yapacağız. Hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Lafı çok uzatmayayım. Biz yola çıkalım. Artık nerede açarım bilmiyorum. Ara ara çekmeye çalışacağım. Uçağa bindik. Şu an uçak kalkıyor. Biraz erken kalktık. Sebebini bilmiyorum. Umarım sesim geliyordur şu anda. Gidiyoruz bakalım. İnşallah hayırlısıyla ineriz. 2,5 saatlik bir uçuşumuz var. Kulaklıklarımız hazır. Filmlerimizi, dizilerimizi indirdik. Öyle.
Kitaplarımızı okuyacağız.
Kitabı bavulda bıraktım.
Zaten
<laughs> Kitap aldım da bavulda bıraktım.
boşuna mı zaten indirdik, boşver.
Dönüşte okuruz. <laughs> Hadi bakalım. İnince görüşürüz. Güzel işte. İniş yaptık. Şimdi bagajımızı alacağız. Pasaport kontrolünden geçtik. Hızlı bir şekilde geçtik. Hiç sorun yaşamadık. Şu olabilir mi bizim İstanbul?
Bakalım.
Bakalım şurada.
Fazlaca peron altı.
Bu canım. Şimdi bagajlarımızı aldık. Pasaport kontrolünden sıkıntısız bir şekilde geçtik.
Iyiydi.
Sonrasında trene bindik. Tren içinde bilet almamız gerekiyordu. Kişi başı 14 euro verdik. Biletlerimizi aldık. Orada kredi kartıyla okutabiliyorsunuz. Yani illa nakit para vermenize gerek yok.
Otelimize geldik aslında ama check-in saatimize daha var. O yüzden bir yere oturduk şimdi. Kahvaltılık böyle iki tane sandviç söyledik. Şimdi böyle yarım yarım tatlarına bakacağız. İki tane latte söyledik böyle. Şimdi güzelce keyif yapacağız. Çok tatlı bir yere oturdum. Çekeceğim size bol bol buraları. Bayağı tatlı. Otelimiz de hemen şurada. Otelimizin yanındaki kafeye oturduk. Çok da uzağa gidemedik. Çünkü bavullarımız yanımızda hala. Öyle bize afiyet olsun. Odamıza geldik arkadaşlar. Saat 1 oldu. Odamıza yerleşiyoruz şimdi. Ne yapıyorsun Gökhan'cığım? <laughs> Balkonu mu açmaya çalışıyorsun?
Yıkanıyor.
Bir balkon var sanırım.
Evet.
Balkon mu var? Aa, değişik. Bir bakayım mı?
Hmm.
Arkadaşlarıma da göstereyim. Ha, şöyle bir yere açılıyor. İlginç.
Ha, bunun anahtarı var bebeğim ama şu anda bizde o anahtarı.
Ama güzel bence.
Yok, ha, açmayın diyorlar zaten.
Hemen size odamızı gösteriyorum.
Tamam, burada.
Bir dakika. Şöyle başlığımız var. Bu arada temiz görünüyor. Bayağı temiz. Otel sahibiyle tanıştık. Çok tatlı bir adamdı. Gerçekten bize böyle çok sıcak davrandı.
Evet.
Ya gerçi burada kiminle konuşsak çok çok sıcak davranıyor.
Evet.
Çok hoşumuza gitti gerçekten, değil mi?
Çok gerçekten mesela.
Adam aşırı iyiydi yani. O da çok İngilizce bilmiyor. Tabii biz de orta derece diyelim. Bir şekilde anlaştık. Kenan Yıldız'dan falan konuştuk yani. <laughs> Kenan Yıldız'ı tanıyor.
Hayır senin...
İşte benim ismimin Yıldız olduğunu öğrenince Kenan Yıldız'ı tanıyor musun falan dedi. Komikti yani. Neyse şöyle tablolar koymuşlar.
Ha.
Hemen size banyomuzu da göstereyim.
Dolap yok mu? Ha. Dolap yok mu?
Banyomuz da bu şekilde. Temiz görünüyor. Güzel. Anahtarımızı falan verdi. Hem dış kapıyı hem iç kapıyı açacak anahtarımız var. Böyle duş yerleri falan var. Duş yeri de güzel. Böyle kapaklı olunca hoşuma gidiyor. Diğer türlü su çok akıtıyor çünkü. Vallahi güzel yani otelimiz. Saç kurutma makinesi de varmış.
İkimiz bile var değil mi?
Vallahi ütü de var. Kettle var.
Şemsiye var.
Şemsiye koymuşlar. Yani gerçekten oteli çok beğendim ben.
Şuna da bak, merak ettim.
Bu işte ne varmış onu da bakalım. Aa, ilk yardım seti.
Aa, güzel.
Vallahi her şey var. Şu abajuru çok sevdim. Çok abajur deniyor buna? Ne deniyor? İşte onu çok <laughs> sevdim. Şöyle bir askılık var.
Hmm.
Televizyon var.
Evet.
Oturma yeri var. Daha ne olsun değil mi?
Daha ne olsun?
Şimdi biz birazcık dinlenelim.
Kahve.
Üstümüzü falan bir değiştirirsek değiştirin. Ben birazcık daha böyle spor ayakkabıyla geldim de biraz bacaklarım üşüdü.
Grazie.
Şimdi bir kalın bir şeyler giyeceğim. Ondan sonra şehir turumuz başlasın. Şimdi otelimize yerleştik. Oteli çektim size zaten. Gayet güzeldi otel. Bir tek ısınma ile ilgili bir problem var sanırım ama onu tam anlayamadık. Otomatik olarak çalışacağını
Ama Yo, dediğin gibi otomatik olarak akşam vakti belki.
Öyle olduğunu düşünüyoruz. Eğer öyle değilse tekrardan bakacağız. Akşam çözmeye çalışırız. Neyse, şimdi otelden çıktık. Böyle giyindim. Biraz da ben üşümüştüm sabah. İnce gelmiştim. Kalın kalın giyindim. Botlarımı giydim. Şimdi nereye gidiyoruz? Meşhur Roma'ya gelince ilk yapılacak şey nedir? Trevi Çeşmesi'ne gitmektir. Biz de oraya gidiyoruz. Yürüyerek şu anda Gökhan resim çekiliyor. Yürüyerek şu anda 20 dakika gösteriyor. Otelimiz tam böyle konumda. Kolezyum'a, Trevi Çeşmesi'ne, İspanyol merdivenlerine hepsine böyle yürüyerek gidebiliyoruz. Şimdi 20 dakikada hem böyle etrafı görüyorum. Size çekeceğim birazcık. Zaten her sokak böyle görülecek bir şey var. Bir kilise var. Bir yerden geçiyorsunuz bir bazilika var. İşte güzel bir mimarisi var zaten. Her yere bence kesinlikle yürüyerek gitmek gerek. Trevi Çeşmesi'nden çıktık. Orası gerçekten çok çok güzeldi. Çok büyüleyiciydi. Bir 10 dakika mesafede İspanyol merdivenleri var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hatta geldik bile. Tam şurası.
Evet.
Oraya bir bakacağız. Üst tarafına çıkarız. Oradan güzel bir manzara kısmı varmış. Meşhur İspanyol merdivenleri de burası. Tabii kalabalık şu anda. Ama görkemli ya. Bir esprisi de yok aslında. Sadece şu kiliseyi merkeze bağlamak için yapılan merdivenlermiş. O zamandan bu zamana da kullanılıyor. Şöyle bize çıkalım yavaş yavaş. Hadi bakalım. Evet. İspanyol merdivenlerini hepsini çıktık. En yukarıya ulaştık manzara noktasına. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Buradan böyle güneşin batışını da izleyebiliriz. Yani çok güzelmiş gerçekten. Şu manzara falan.
Zaten Roma'nın bence her yeri ayrı bir güzel ya. Yürürken sürekli yukarı bakıyorsunuz. <laughs> Sürekli binada bir şey var. Bir heykel var. Bir dikkatinizi çeken bir şey oluyor mutlaka.
Mimari tasarım.
Gerçekten çok güzel. Şuradaki evi çok güzel değil mi? Baksana. Böyle çiçeklerle falan balkonu. Çok güzel bence. Çok keyifli bir yer. Orada sabah kahvesi içmek <laughs> isterdim. Öyle. Evet, bayağı bir yürüdük, bayağı bir yorulduk. Birazdan makarnaya geldik. Az önce gördüğüm çeşme de bayağı bir ünlü. Şimdi burada da bayağı bir yemek yerleri falan var. Onlardan bir tanesini seçip yemek yiyeceğiz. Bayağı bir acıktık bu arada. Bayağı bir yürümüşüz. Bir saatten fazladır sadece dolanıyoruz etrafta. Güzel oldu. Şimdi de birkaç resim çektirelim. Şimdi yemek yemek için oturduk. Gökhan böyle bir şey istedi. Ben klasik fettuccine alfredo istedim. İki tane de aperollerimizi istedik. Bize afiyet olsun. Çok güzel bir yere oturduk bu arada. Çok keyifli bir yer. Biz bir süre buradayız. Bize afiyet olsun. Böyle yürürken otele doğru yemeğimizi falan yedik de böyle yürürken kalıntılara rastladık. Google'dan baktık. Roma kalıntıları diye geçiyor. Tabii tam tarihini falan bilmiyorum. Şimdi böyle şehrin ortasında böyle gezilecek bir yer. Biletli mi giriliyor yoksa normal mi giriliyor bilmiyorum.
Çok güzel görünüyor ama gerçekten. Roma'nın ikinci gününden selamlar arkadaşlar. Şimdi biz kalktık, hazırlandık. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Size şimdi neye karşı yürüdüğümüzü göstereceğim. Tam karşımızda Kolezyum var. Ona karşı yürüyoruz. Çok güzel bir manzara gerçekten. Birazdan Kolezyum'u gezeceğiz. Ama öncesinde bir kahvaltı yapalım dedik. Saat daha erken zaten, saat 9.30. Ama gerçekten büyülendim. Direkt oraya bakıyorum. <laughs> Başka hiçbir yere bakamıyorum. Şimdi size orayı göstereceğim. Kolezyum karşımızda, tam karşımızda. Şimdi bunun etrafında böyle bir kahvaltı yapacak yer arayacağız. Gerçekten çok güzel görünüyor. Büyüleyici değil mi ya? Kocaman bir yapı. Gözle görünce daha bir farklı oluyor. Yani yanında küçücük kalıyorsunuz. Daha böyle nefesiniz kesiliyor görünce. Çok güzelmiş.
La arena cayó en abandono tras la caída del Imperio Romano, siendo saqueada y luego excavada a lo largo del siglo.
Arkadaşlar Kolezyum'un içine girdik.
La abertura fue el intento realizado del Museo para el uso de los juegos.
Şimdi içini dolaşmaya başladık. Baya baya büyük bir yer.
Se trataba de música
Şöyle size bir genel çekim alayım dedim. Üst katlara falan da çıkacağız. Şimdi en alttan böyle dolaşmaya başladık. Şimdi size bilet fiyatlarını da söyleyeyim. Kolezyum'un içi için iki kişi biz 36 euro verdik. Kişi başı 18 euro. 24 saat boyunca dış kısımlarını gezebilirsiniz. Kolezyumun içi içine belli bir saati var. Yani işte içini gezdikten sonra gidip bir yemek yiyip tekrardan gelip dış kısımlarını da gezebilirsiniz. Öyle güzel bence. Fiyatı da fena değil.
1350 lira falan.
1350, evet, Türk lirası 1300 lira falan geliyor.
Türk lirası.
Öyle.
Ben çekmemişim.
İkinci kata çıkıyoruz böyle. Ay ne kadar dik merdivenler. Ha, burası müze gibi. Aslında Göbekli Tepe ile ilgili bir şey var.
O
Burayı çok merak ediyorum. Şimdi burayı, evet, orayı gösteriyorlar.
içeride onu gösteriyorlar.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Before Stonehenge, we built Göbekli Tepe. Structures so old, so monumental, they're changing our understanding of the ancient world. On the edge of the Fertile Crescent, the cradle of civilization, in southeastern Turkey, massive limestone pillars rise into the air.
Size önce şöyle bir kalabalığı çekmek istedim. Görüyor musunuz? Ve en meşhur bazilikasına geldik, Pantheon'a. İnanılmaz bir kalabalık var. İçeri girmeye çalışacağız şimdi ama bakalım sıra ne kadar var bir bakacağız şimdi. Ama gerçekten çok görkemli. Şöyle geniş açı alayım birazcık. Çok çok güzel görünüyor. İnşallah içine girebilirsek sizlere içinde çekmeye çalışacağım.
Evet, akşam yemeği yemeye geldik şimdi. Bugün gerçekten çok yorulduk. Kolezyumu gezdik. Zaten Kolezyum bayağı bir vaktimizi aldı. Sonrasında birçok bazilika gezdim. Birkaç tanesini size çektik ama biz ondan sonra bayağı bir yani yürürken denk geldiğimiz her yere girdik neredeyse. Çok güzel yerler vardı. Gerçekten hepsini gezmeye kalksanız hani 2-3 gün yetmezdi. Gerçekten böyle bir hafta falan kalmanız gerekiyor. Bazı yerler tadilatta, iyi ki tadilat dedik hatta biz. Çünkü onlarda aklımız kalırdı, girmek isteyecektik ama yani açık olan yerleri bile gezmeye vaktimiz yetmedi. Yarın da Vatikan'a gideceğiz.
Madam, sweet wine,
Thank you.
sweet beer,
<laughs> Sweet couple.
sweet water.
Akşam yemeği yemeye geldik arkadaşlar. Böyle bir şeyler söyledik. Onlara gelince size gösteririz. Otele gittik bu arada. Otele gittik, biraz dinlendik. Ayaklarımız falan bayağı bir ağrımıştı. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Biraz dinlendik. Şimdi yemek yemeye geldik. Böyle rastgele yürürken denk geldiğimiz, hoşumuza giden bir yer seçtik. Yemekler gelecek. Şimdi yeriz. Eğer hoşuma giderse de yorumlar kısmına bırakırım mutlaka ismini. Böyle şimdilik oturuyoruz. Çok tatlı bir yerdeyiz. Burada İtalya'da genelde bu tarz sokakta sandalyeler, masalar oluyor. Böyle üzerine bir tente gibi bir şey yapıyorlar. Isıtıcı oluyor. Çok tatlı böyle mekanlar yapmışlar. Bizim çok hoşumuza gitti burası da. Öğlen de bir yerde yemiştik. O da aynı şekildeydi. Böyle.
Genellikle kaliteli oluyor böyle şeyler.
Evet. Yol kenarında gibi duruyor.
Ama burası
Kafe gibi duruyor ama genelde çok güzel, lezzetli şeyler oluyor. Öyle bakalım şimdi yiyeceğiz. Yemeklerimiz geldi. Ben lazanya söylemiştim. Gökhan da tavuklu böyle fettuccine alfredo söylemiştim. İkisinin tadına baktık. Çok çok güzeldi. O yüzden sizlere de böyle çekmek istedim. Gerçekten beğendik ikisini de. Şimdi burada çok meşhur bir tiramisucu var. Two Sizes diye. Oradan böyle bir tane Antep fıstıklı, yani pistachiolu, bir tane de böyle orijinal olandan tiramisu aldık. İkisi de çok çok güzeldi. Gerçekten o puanı hak ediyor. Biraz da sıra vardı önünde. Onu da bekledik ama hızlı ilerliyordu. Dün de yemek yediğimiz yerde bir tane tiramisu denemiştik. O da fena değildi ama bu başka bir level. Yani gerçekten o puanları hak ediyormuş. Bize şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Otelimize geldik arkadaşlar. Yüzüm gözüm böyle kıpkırmızı olmuş. Hem yorgunluktan hem de böyle sıcak suyla bir duş aldım. Gerçekten yorulmuşuz. Bugün rekorumuz 28.000 adım. Dün de 25.000 adım atmıştık. Gerçekten iki günü de çok güzel değerlendirdik. Bayağı bir şey çektim diye düşünüyorum iki gündür. Bu videoyu burada bitireceğim. Yarın bir Vatikan'a gideceğiz. Zaten pazar günü de dönüyoruz. 3 gece 4 gün olarak ayarlamıştık. Vatikan'ı çekebilirsem ayrı bir video halinde çekeceğim. Ama böyle 2 günlük Roma deneyimi böyle kısaca bir özet. Yediklerimiz genel olarak güzeldi. Makarna yedik, pizza yedik. Ben bugün ne yemiştim?
Lazanya yedim. Başka ne yedik? Bayağı böyle hani burada ne varsa ünlü <laughs> onların hepsini yedik neredeyse. Hepsi çok güzeldi. Yani birbirinden çok böyle hani çok burası çok iyiydi falan diyeceğim bir şey yoktu. Genel olarak makarnalar falan çok lezzetli zaten. Hepsi el yapımıydı. Fiyatlar da bir ortalaması vardı. 10 euro, 15 euro, 20 euroya kadar çıkıyor. Tabii çok lüks bir yere gitmediğiniz sürece. Onun dışında sadece tiramisu için şunu söyleyebilirim. Biz bir restoranda yemiştik ilk gün. Onu çok beğenmedik. Yani hatta dedik ki tiramisu o kadar abartılacak bir şey değil diye düşündük. Ama bugün Two Size'da size gösterdim ya. O gerçekten efsaneydi. Dışında biz her yere yürüyerek gittik. Böyle yarım saatlik, 15 dakikalık. Mesela bizim otelimizin olduğu yer Kolezyum'a 15 dakikaydı. Trevi Çeşmesi'ne ve diğer yerlere böyle yarım saat yürüme mesafesindeydi. Olarak çok iyi. Ama diğer konuda mesela ısınma sıkıntımız var. Dünden beri bu konu var. Biz yazdık, cevap da vermiyor otel sahibimiz. Onda bir sıkıntı yaşıyoruz. Temizlik konusunda aman aman çok iyi diyemeyeceğiz. Zaten biz yani böyle uygun fiyatlı bir otel bakmıştık. Kahvaltıda içinde olmayan bir oteldi. Hani dışarıda yiyelim, buradakileri deneyelim falan diye. Ben özellikle sadece oda şeklinde bakmıştım. Temizliği de aman aman çok temiz diyemeyeceğim. Ama yani zaten sadece yatmadan yatmaya geliyoruz. Onun için idare eder diyorum. Öyle bu şekilde burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım Roma'ya gelecek olanlar için bilgilendirici olmuştur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.